Bir fidamdır. İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? Bir fidamdır, arkamdadır. Bir fidamdır. Nereden bileceksiniz? İçtiğimi bir fidamdır. İçtiğimi bir fidan. Bir fidamdır. Bir fidamdır. Arkamı nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden bir fidamdır. Nereden göreceksiniz? İçtiğimi bir fidamdır. Nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden gördün beni? İçtiğimi, içtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? Nereden göreceksiniz? İçtiğimi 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 nereden içtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? Bir fidamdır. Nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden gördüm? İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz?
İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? Benim içtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi arkamı nereden göreceksiniz? İçtiğimi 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 nereden göreceksiniz? Nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden göreceksiniz? İçtiğimi nereden gördüğümü. Duvarları yıkıp geldim. Duvarları yıkıp geldim. Duvarları yıkıp geldim. Ey, duvarları yıkıp.